Arabanın şekline göre değişir yine. Abi her şeyin bir işi var.
Ya
Unutma. Jelibon, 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 jelibon.
Başladı.
Bu ne be?
<laughs> Arıyla savaşıyordu. Yeter artık. Yeter artık.
Yeter. O ne güzel köpek lan.
Nerede? O ne güzel köpek.
Allah kocaman hem de bembeyaz bembeyaz.
Ya. So, yes.
Bembeyaz. Alıyor mu seni?
Bilmiyorum ki.
Ha?
Alıyordur herhalde.
Biraz daha geri gel istiyorsun.
Birazdan mı geleyim?
Ne olur ne olmaz.
Şimdi geldi. Ot var burada. Her yer ot.
Oğlum doğadayız, ne olacak başka?
Ya doğada çimen olması.
Ormandasın, ot olacak tabi burada.
Ormanda mıyız? Yok, orman dediğin park olur, park olur.
Orman gibi park sayılır. Park.
Çünkü orman dediğin yer
Of.
sırf ağaç olur.
Of deyince kara bahtım kötüler, avradın iyisini alır kötüler.
Heh. Kötüler mi? Bir de şey var. Benzin alacaksan şelden, akıl alacaksan kelden.
Sence doğru mu? Akıl kelden alınır mı lan? Mesela sırf kel diye akıllıysa bu adam, geçen hafta benim bahsettiğim seksen yaşındaki dayı da sana der ki duşta yıkan.
Alınır. Onu onu sıfır otuz.
Duşta şarkı söyleyin. seksen yıl yaşamışsın abi.
Bunu mu çözdün?
seksen yıl. Bana diyorsun ki abi seksen yılda bana bir ders verir misin?
Bunu mu çözdün?
De bana.
Abi sen seksen yaşında bir adamsın.
E yani.
Bana bir ders versene.
E sana. Yaşlı.
Genç yaşta başladın herhalde.
Geç yaşlı. Bak ben bu hayattan bir şey öğrendiysem duşta şarkı söyle.
He? Ya dayı bir git Allah'a seversen ya. Onun saçı vardır ama.
Pardon, duşta yıkan değildi lan. Duşta şarkı söyle.
<laughs> Duşta yıkan. Gayet mantıklı bence.
<laughs> Duşta yıkanılır yani.
<laughs> Yani.
seksen yaşında değil, bunu on beş yaşında da söylesen. Bu mantıklı.
Mantıklı.
Doğru. <laughs> Diğeri mantıklı.
Belki onun saçı vardır ama.
Tamam da oğlum kel diye niye akıllı olsun ya?
Hava alıyor ya kafa.
Allah ne keller var benim tanıdığım.
He. Ne gayet akıllı.
Çok <laughs> bilemiyorum artık.
Gayet akıllılar bence.
Bilmiyorum artık akıllı mı değil mi onu bilemem.
Ben de bilmiyorum.
Onu sen bileceksin. Benim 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 kellerle işim olmaz.
Ben niye biliyorum? Ne demek?
İnşallah bir on beş yirmi seneye belki kellenirim.
Bakayım. Senden bir şey olmaz.
Belli mi olur?
Senden hiçbir şey olmaz. Benim de saçım beyaz diyor.
Sen bence sen biraz saç ektir.
Ben ekli. Şu alnımın şurasına diyorum.
Alnına biraz saç ektir.
Şuraya.
Boşluk var. O ne lan?
<laughs>
Allah bilir neden korktum yine.
Saldırıyor.
Durduk yere korktum ya.
<laughs> Saldırıyor orada burada. Doğada saldırıyor orada.
Saldır, doğada saldırıyorum.
Aman diyeyim öldüreyim deme neyse. beş bin euro.
Yok lan hayır, manyak mısın?
beş bin euro.
Benden pahalı.
Oğlum mühendis o kadar maaş alıyor.
Sen bak şurada beni döv, onlara dokunma. Aman değil.
Ben bilmiyorum. Bir şey demek istemiyorum.
Sakın. Sakın değil.
Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Bu hafta sizlere yine acayip çılgınca şeyler anlatmayı planlıyoruz. Ne planlıyoruz? Hiçbir fikrim yok.
Bilmiyoruz.
Bakalım ne gösterecek hayat bize. Geçen hafta az.
Az sonra.
Geçen hafta
Herkes işini gücünü bıraksın, elindeki yap. Ota baksın. <laughs> Şunun güzelliğine bakın.
<laughs> şunun güzeli. Herkes işini gücünü bıraksın ve bizi izlesin.
Mantıklı.
Bizi izleyin. Kanalımıza abone olmayı unutabilirsiniz.
Bence bak izlemesinler.
Nasıl? Ne yap?
Beğensinler, çıksınlar.
Beğenip oğlum hep öyle yapıyor zaten. Sırf sen sanıyor musun bizi izliyorlar?
İzliyorlar.
Yok lan, senin hatırına ha, Erdem bunu paylaşmıştır. Gireyim bir tıklayayım ya.
He.
Yoksa seni kim ne yapsın izlediğini. Sen sor, ara birini istiyorsan deneyelim.
Doğru. Arayamam.
Ara bir arkadaşını. Kanka geçen hafta ne izledik? Ne izle yaptık biz?
Ne izledik?
<laughs> Ne izledik biz?
<laughs> Ne izledik biz?
Biz geçen hafta ne anlattık diye sor bakalım bilecek mi?
He.
Var mı samimi arkadaşın arayabileceğin?
Telefonum kamerada.
Ha doğru. Yine mükemmel düzeneğimiz Erdem'in telefonunu kullanıyoruz.
<laughs> Her zaman.
Bunu yine...
Xiaomi Mi on T Pro.
<laughs> Oğlum bensiz reklam mı alıyorsun şuraya ya?
<laughs> Bozuk ama bozuluyor bu telefon, almayın.
Allah Allah.
Her şey sıfırlandı.
Benim telefonum da bozuldu bu arada. Lütfen arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı unutabilirsiniz.
O değil de
Beğenmeyi unutabilirsiniz. Xiaomi şuraya bir sponsor be gülüm. Hadi be.
bu hafta Halil para göndermedi bize.
Bu hafta Halil de para göndermedi işte.
Ya dedi ki siz parayı alınca bozuluyorsunuz dedi.
En azından beş euro beş euro gönderiyordu, gidiyorduk şurada bir şeyler yiyorduk, bir şeyler yapıyorduk ya.
yirmi gönderiyordu diyor.
Halil de göndermedi bu hafta.
Halil yapmaz da aslında.
Nereye kadar arkadaşlar bu? Nereye kadar gidecek böyle?
Açız.
<laughs> Çağlar, biz bunları alta anlatırken sen alta şey yazsana, dilenme loading yazsana. <laughs> Her hafta başka bir şey dileniyorsun. Onu yaz.
Artık bakalım ne dileneceğiz daha başka.
Bakalım ne dileneceğiz.
Acaba ben çıkıyor mu kamerada? Çok merak ediyorum.
Gideyim bakayım, geleyim mi?
Git bir bak bakayım. Şimdiye gidip gelmiştir.
Sen benim yerimi, götümün yerini tut.
Burada. <laughs> Burada sopayı ver.
Götümün yerini tut. Dur bakayım. Çıkıyorsun.
Burada gel otur. <laughs>
Sopayı ben alayım da ne olur ne olmaz.
Ben sopa sende kalsın.
Sopayı ben alayım da ne olur ne olmaz.
Evet. Ne yaptın bu hafta?
Hı. Bu hafta neler yapmadık ki, iş güç be.
Ne iş güç?
Uğraş dur. Uğraş dur be.
Hep uğraşıyorum, boş uğraşıyorum da.
Asla. Bu hafta neler uğraşmadım ki ya.
Ne uğraştın gene?
Oo. Çile be.
Senin hayatın hep çile zaten.
Vallahi bak inanmazsın.
İnanmam.
Evet. Sendeki şansın yüzde onu bende olsa.
Ha, bende şans var oğlum.
Sende, sende şans mumu var.
Sen. Sen.
Lan sen yanlışlıkla şuraya mesela şu sopayı ben atıyorum buraya.
He.
Tamam mı? Bu sopadan orada hiçbir bok olmaz. Ama sen atsan belki o sopanın altında bir altın altın buluruz. Öyle.
Çıkmaz zor.
Ben sana diyeyim, görürsün nasıl çıkıyor mu çıkmıyor mu.
Burada altın yok. Ben baktım.
Nerede bak?
Jeopolitik haritasına baktım. <laughs>
<laughs> Jeopolitik haritasına bak.
Evet.
Politik olarak baktın ama değil mi?
Aa, yanlış mı baktım?
Biraz, <laughs> biraz yanlış bakmış.
Vay arkadaş ya.
Ama sorun değil.
Ben de diyorum niye hiç altın gözükmüyor burada? Normalde olması lazım.
Bakayım. Bilmiyorum. Niye normalde olsun? Normalde altın olacak gibi bir yere mi benziyor?
Evet.
Hiç de öyle bir yere benziyor.
Altın olmayan yerde ot mu yetişir?
Yetişir tabii oğlum.
Ya salak salak konuşma.
Ya şimdi bana burada altın nasıl yetiştiğini iki saat anlattırma ya.
Altın yetişiyor mu?
<laughs> Yetişiyor.
<laughs> Ağaç mı bu?
<laughs> Çok güzel altın yapıyor.
Dikiyor mu? <laughs>
Bu sene mesela çok yapmadı.
bu, bu sene iyi çeyrek yapmış.
Bu sene iyi çeyrek yaptı. Düğünlerde bu sene iyi çeyrek yaptı.
İyi çeyrek yapmış bu sene.
Gerçi sanmıyorum ya. Artık insanlar çeyrek yerine yüz ya da iki yüz lira falan atıyor olabilir.
Yok yok. yüz lira da artık takmayın be.
Bilemiyorum, takabilirsin.
yüz liraya alacak bir şey kalmadı artık.
O hiçbir fikrim yok.
Domates olmuş kırk lira.
Evet. Ekonomimiz süper. Hepimiz uçuyor, şahlandık.
Şahlandık, şahlandık. Gökyüzüne doğru gidiyoruz şu anda.
Şahlandık, şahlandık.
<laughs> Ayı geçtik şu anda.
Aa. Hayırlısıyla seneye Ay'a gideceğiz.
Aydan sonra?
Ayda bizi küçük Emre bekleyecek.
Ondan sonra Mars,
Sonra Mars, sonra Satürn, sonra Jüpiter, Uranüs, Uranüs.
Uranüs.
<laughs> Uranüs.
Ama Satürn'e gidemeyiz.
Niye?
Gezegenlere gitmiyor muyuz?
Tamam.
Satürn gezegen değil.
Hayır lan. Satürn bir ara çıktı. Gezegen Satürn çıktı, bir daha bir geri geldi galiba.
Satürn mü çıktı?
Tam bilmiyorum ama geri gelmiş olabilir.
Ha, ya öyle saçma şey mi olur ya?
Evet oğlum, bir ara dediler ki buna sen gezegen değilsin.
Bak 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 bak. Götü bokluya bak sen. Orada beş yüz milyar yıllık gezegen daha götü boklu üç, üç, üç hücreli canlı diyor ki sen gezegen değilsin.
Aynen. Üç hücreli canlı. Evet, geçen hafta da yorumlara bizi aydınlattığın için teşekkür ederiz Seko.
<laughs>
Üç hücreli canlılar için müthiş yorumlar yapmışsın. Ben bekledim bir şeyler yazacak diye.
Yo, boş yazmış.
Ya ben bilmiyorum da şöyle bir. Lan insan bir şey yapar ya.
Sanki bilmediği konuyu hep boş bırakıyor da.
Ya seni gidi Allah'ın galaksinin muhafızı seni.
<laughs>
<laughs> Sanki hepsini boş bırakıyorum bilmediklerini.
Ne?
Abi şimdi bak, Satürn yıllarca böyle böyle.
Çok yavaş dönüyor diye mi acaba?
Dediler ki bir gün bu gezegen değil. Öyle bir salaklık olabilir mi? Madem o kadar zaman gezegen değildi en başta değil.
Yani.
Bu yıllarca adam yavrum orada dur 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 dur. Bir gün Satürn'ün bundan haberi var mıdır <laughs> sence?
Varsa çok kızar. Sonuçta Galaktik Federasyon bu işin başında.
Ya Uranüs bak, Uranüs gelip gezegen oluyor ve koca Satürn'ün yanına geçiyor, diyor ki kardeş diyor sen bu saatten sonra gezegen değilsin. <laughs> Siktir lan diyor, sen bir Satürn gruptan ayrıldı.
Gruptan çıkartıyorlar mı onu? WhatsApp grubundan çıkartıyorlar, atıyorlar.
<laughs> Satürn Satürn diğerlerine şey yazmış. Ne oldu ya, sizin bir görüntünüz gitti. Dö dönenceniz gitti sizin ya.
Uydu, işte, uydu, uydular eklemesin.
<laughs> Uydurarak.
Sadece gezegenler. <laughs>
Aynen. Emo emoji de koymuş oraya.
Değil mi o? O?
Dönen kendi emojisini koymuş.
<laughs> Kendi yeni grup açmış.
Yani.
Gezegenlerden ayrılanlar diye.
Oğlum bak düşün. Şimdi eğer Satürn o zaman gezegen değilse.
He.
Biliyorsun bu yıldız takımları bilmem ne bir sürü şey var ya yukarıda. Ben de çok çok bilmiyorum da.
Yıldızlar gezegen değil mi ya? E, yıldızlar da gezegen.
Yıldızlar da kayar gezegen yerine.
Şimdi onlar eğer orada takılırken Satürn'e derlerse ki bu gezegen değil.
Alınır.
Hayır, şunu söyleyeceğim. O zaman dünya tersine döner lan.
Sinirlenir.
Bu burççular ne yapacak?
Burç mu?
Burççu.
Burççular ha.
Burççu.
Ne oldu? Neptün bana yaklaştı.
Geçen gün ben <laughs> yemeğe gittim biraz. <laughs> Hiç de aç değilim.
He.
Önüme kayısı mantısı getirdiler.
Kayısı mantısı.
<laughs> Ya aç da değilim ama ben boğayım ya.
He.
Nasıl yedim ben?
Nasıl yedin?
Ya da çok heyecanlıyım ben. Ya işte bende biraz yaylık var ondan.
Ya benim ya biz bir benim sağ, benim sağ solum belli olmuyor.
Ben biraz liderim, aslanım da ben. E tamam.
İkizlerim ya ben.
<laughs> O zaman bunlar ne yapacak kardeşim o gezegen değilse?
Şimdi bu yaklaşıp uzaklaşıyor.
Bunların hepsi değişir lan.
Değişir. Olaylar karışır.
Ya bir de tabii o zaman mesela hani sen sen biraz dengesizsin, sen işte ikizlersin dedin.
Bütün dengeler bozulur. Ya.
Satürn'ü çıkarttılar arada, belki de sen şu an Başak'sın.
Al işte.
Niye?
Ben Başak olmam.
Lan belki diyorum zaten sana.
Ya belki de olmam.
Niye lan?
Ben Başak sevmiyorum.
Niye ki?
Başak'la çok titiz oluyormuş.
Lan her birine bir şey uyduruyorlar.
Başak'la çok titiz ama.
Ya hayır be, toplamışlar zamanında yüz kişi.
<laughs> Demişler ki senin ne istiyor?
Demişler ki anlat bakayım sen kendi, ne anlat? Sen kendi özelliklerini say. O da demiş ki ben çok titizim. Öbürkü de demiş ki ya ben düzenliyim. Öbürkü de demiş ki ya ben böyle bir nasıl desem e, derliliği topluluğu seviyorum.
Ben bir karaktersizim.
Orada, orada, orada hemen bir tanesi demiş ki dört kişi üç kişi aynı gruptan.
Ha. Bunu hangi ay doğmuş?
Bunlara ne diyelim biliyor musun? Bakıyor sağa sola. İlk insan bunlar. Bakıyor sağa sola bulamıyor. Ne diyecek?
İlk İsa sonuçta.
Karşıda başak tarlası var.
Başak.
Sana başak. Öbürküne diyor ki ya ben biraz dengesizim ya işte ben ne yapacağım be, bir iyiyim bir kötüyüm.
Der, der.
Bakıyor kaç kişi? on kişi böyle. Lan diyor bunlara ne desek? Erdem bunlara ne desek? Erdem kenarda bakıyor böyle bir tane şey kurmuş oraya.
Orada bakıyor. Te- terazi.
Mısır tartmak için bir şey koymuş.
He.
Ne oldu?
Taş da yapıyor onu. Aha.
Diyor ki buna terazi diyelim.
Öldürme, para cezası var.
Böyle böyle şey yapıyorlar. Başka ne olacak bu iş? Yani şimdi öyle o zaman olmaz.
Bilmiyorum.
Hepsi bütün değişmesi lazım.
Her şey değişir.
Yükselene kadar gider. O şey ağaçları var bunların.
Yüksele. Tamam bak burçları anladım. Hadi bu ayda doğdun şeyin var. Bir de bunun yükseleni var.
Evet. Evet.
Alçalanı var mı acaba?
Bilmiyorum.
Kime göre yükseliyor?
Oğlum yükselen öyle bir yüksel gerçek anlamda yükselen bir şey değil bence. Oğlum bunlar işte böyle bir...
Oğlum sana yükselen bir şey var diyorsun ya mesela.
Lan bunların hepsinin kaynağı para para.
Para değil be.
Sen merak etmezsen kim soracak bunu? Bak senden para alamayacak, tamam mı? Sana gelip şey der mi? Ya senin yükselenin bu ay ayda ya da işte Satürn'de mesela Satürn gezegen değil ama senin yükselenin orada.
He. Tamam. Satürn zaten gezegen değil ki.
Misal.
Satürn şey burada.
Sen de bununla ilgileniyorsan diyorsun ki aa öyle mi? E ne olacak peki?
Ee?
Ver bir elli.
Vermem.
Sen vermezsin.
Bana ne?
Ama veren var işte.
Veren olur.
Ver belli sana söyleyeyim bu ay ne olacak. Ya da işte bu yıl nasıl geçecek senin açından.
Nasıl geçecek bilmiyoruz.
Ver yüz.
Ya ben yaşayıp öğrenmek istiyorum.
yüz ver.
Yok.
Ben, ben söyleyeceğim sana nasıl geçeceğini.
Şş, olmaz.
Valla.
Şş, olmaz.
İşte böyle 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 burada, burada da bir tane şey bulmuş oluyorlar. Yeni bir opsiyon bulmuş oluyorlar.
Ondan sonra
Dayı ne yaptığımızı anlandıramadı, gördün mü? Boynu kırılana kadar döne döne bak. Ne yapıyor la bunlar?
onun beyni yandı onun.
Hı.
O şişelerden o.
Peki şimdi bu bu yaşayan bu eski şeyleri düşün, ortalıkları düşün.
Tamam.
Abi topluluğuz, beş kişi altı kişi biz bir yerde yaşıyoruz.
Yaşayın. Bok var. Beş kişi yaşıyor.
Ha, bu ilk şeyleri kim buldu ya?
Neyi?
İsim isim.
Hakkı Mehmet Hasan Hüseyin mi?
Lan oraya kadar gelebilsek keşke. Düşün biz beraber yaşıyoruz. Daha hiçbir şey bulunmamış neredeyse.
Kanka şu çakmağı uzatır mısın?
Gibi. Ya da mesela senin adın ne?
Obalavi.
Benim adım ne? Umu Umu.
Ugala ugala.
Umu Umu. Bilmiyorum.
Umumu.
Mesela sen gittin geçen gün ne yaptın Umu Umu'yla?
Ay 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 ay.
Buradan nasıl isimlere kadar evrilebildi yani?
Ya
Kim dedi abi bunu ilk? Buna buna ağaç diyelim, tahta diyelim ya.
mesela bu niye tahta? Tahta bu. Bu niye tahta? Niye bu mesela derece değil?
Derece mi değil?
He.
İstesen derece de ama anlaşılmaz artık. Şu anda olmaz.
İşte o zaman niye dememişler işte.
Şu an olmaz. O zaman diyecektim.
İşte o zaman o zaman deseydik çok işler güzel olur.
Tabii. O zaman diyecektim bunu.
Allah Hasan sende kalsın.
Sağ ol. Lazım olur.
Kim niye koydu acaba bu isimleri?
Oğlum ayırmak için işte.
Ih ıh de.
Ih ıhla.
He.
Ih ıh. Bak farkındaysan farklı betimledim ama aslında şeyleri aynı anlama gelebilir. Mesela ben sana ı ı getir dedim.
Ih ıh. Biraz daha yakın o.
Ha sen gittin ı ı'yı getirdin.
Ih uzakta.
Ben sana ı ı mı dedim derim. Sen de dersin ki ben sana ı ı dedin derim.
Ih dedin. Ya dedin.
Hayır lan ben sana ı ı dedim derim.
Dedin.
Bu böyle uzar gider işte.
Ondan sonra işler değişir.
O yüzden ayırmışlar. Sen bir gün gelmiş sen demişsin kanka tamam ikimiz bu işi çok karıştırıyoruz.
Tamam. Bunun bir adını koyalım.
Sen ı, sen ı ı diyorsun ben ı ı diyorum. Bunun bir adını koyalım <laughs> demişler.
Buna muru muru diyelim.
Tamam o zaman bunun adı da ı ı olsun.
Tamam.
O muru muruysa bu da ı ı olsun.
E bu ne olacak peki?
Mamba mamba gibi böyle çıktı işte, uzadı gitti bu sonradan.
Al işte. İyice saçmaladılar.
Başka şekli yok oğlum, bunun açıklaması yok.
Çok garip.
Ne yapacaksın? Peki sen o dönemlerde böyle kendi başına yaşıyorsun. Kendi halindesin.
Oo.
Seni var ya ben o anda kendi haline bir düşündüm de.
Ay. Salın beni denizlere.
Ne mızrak kalır ne ok kalır yemediğin.
<laughs> Ya. Beni var ya ne avlarlar.
<laughs> Sen ne av olursun belli değil.
Bizon mu geliyor derler, ayı mı geliyor derler. Bunun eti yeniyor mu derler.
Ya. Ya derler.
Derler.
Hatta belki seni bir gün yanlışlıkla vururlar ve senin gerçek kabilen der ki ya bu çok büyük.
<laughs> Biz bunu yiyelim.
Biz bunu gömmeyelim yiyelim der.
Yiyelim derler.
<laughs> Yani gömmek yerine seni yemeyi tercih edebilirler ki böyle kabileler var.
Var var. Benim amcaoğlu vardı.
Nerede?
Şeyde, Afrika'da.
Afrika'da mı?
He. Şeyde çok eskide.
Eski, eskiden mi yaşıyorlar mı? Çok eski.
Sene yok.
Sene bir.
Sene yok işte, sene yok.
Birinci sene.
Yok, sene yok.
<laughs> Sene, o zamanlar sene yok.
O zamanlar sene icat, sene icat edilmemiş. O zamanlar öyle yaşıyormuş onlar.
Sen, geçen bir şey yazdın. Ne zaman?
Z- şey yok, tarih yok.
Tarih. O zamanın bulunma olayları da tabii bir şey.
Belli değil. İlk kim buldu ya onda? İlk kim buldu?
Oğlum yukarı. Her şey işte yukarıyla ilgili. Az önce burçlar dedik ya. Aslında yukarıyla ilgili birçok şey bulundu. Ama bizimki insanoğlu gitti onu sonra çarpıttı, kendi şeyleri için kullandı.
Nereye kullandı ya?
İşte bu yıl başına neler gelebileceğini biliyor musun? İşçi.
Biliyorum.
Biliyor musun?
He.
Bilmiyorsan bana ver yüz lira, ben sana söyleyeyim.
Yok ben biliyorum. Bu sene işsizim.
<laughs> Hadi hayırlısı.
<laughs> Böyle işsiz.
İşsiz, işsiz, güçsüz, ıssız bir insan.
Böyle boş takılacağız burada.
Issızlık.
Para dileniyoruz. Kimse de vermiyor zaten.
Kimsenin verdiği yok ya. Lan çağ bir, bir sponsor musa bir şey getirin ya şuraya.
Ya şu
Şuraya sponsor yazmayalı yıllar oldu.
İ B A N mı atsak oraya bir tane?
İban mı? O kadar dilenelim diyorsun.
O kadar.
Ben bunun daha büyük dilenme şeklinde biliyorum. Hatta biz bak bize kalsa yine iyi.
Onlar kredi kartını gönderse biz çekelim.
O <laughs> dilenen insanlar toplumdan dileniyordu.
<laughs>
Neyse o konuda şimdi şey yapmayayım.
Var öyle değil mi dilenenler?
Var.
TikTok'ta var. TikTok.
TikTok. İşte o, hiç izledin mi o videoları?
Gördüm. Bir tanesi gördüm. Kafasına maske takmış.
Abi ne olur. Abi senin ayağını yiyeyim abi. Kollarını bacaklarını yiyeyim abi. Bana bir tane çilek at abi. Dört tane yıldız at abi.
Çilek onlar ne ya? Ben onları hiç bilmiyorum.
Kişiyiz. Abim üç bin kişiyiz. Şu an bütün TikTok halkı beni izliyor. En iyi elliye girer miyiz? En iyi elliye girer miyiz? Ekran kaydını açıyorum. Şu an ekran kaydı açık. Bir tane güneş gözlüğü asa geliyor mu? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Para makinesi gelirse duvarı kıracağım. Bir tane para makinesi gelirse duvarı... Onurcan abi ya. Ömürcan abi.
Ya ben onları
Ömürcan abi.
Yıldız at abi.
hiç bilmiyorum ya.
Oğlum işte çilek milek bir şeyler var orada. Onlara birileri para veriyor.
He.
Ondan sonra mesela ben bunu dilendim. Biri bana çilek attı şimdi buraya.
Tamam.
Orada aşağıda elli kuruş bir lira neyse. Sen para kazanmış oluyorsun.
Yazıyor.
Fakat ne yaptılar biliyor musun?
E bu sosyal dilencilik.
Tabii.
Zabıta bunu toplaması gerekiyor.
Yok öyle bir şey. Ne yaptılar biliyor musun?
Ha. He.
Buradan para akladılar. Evet, inanmıyorsunuz. İnanmadınız değil mi? Bak hem hem eğlendiriyoruz hem bilgi veriyoruz. TikTok'tan bir sürü insan para akladı. Kaynağı belirsiz paraları yüklediler oraya. Sonra sen dilendik işte biz.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Ben merak eden bir insanım.
Ya bırak, bu merakla olacak bir iş değil.
Evet. Merakla merakla. Tabii, tamamen merak ettim.
Merakla Hayır, öyle merak yok.
Bir gün merak ettim.
He.
Mesela durduk yere merak edebilirim.
Edemez.
Adalar nerede dedim. Burada en yakın ada nerede var? Ona bakarken buldum.
Tamam. TikTok'a kadar gitti.
Gitti.
Mis.
Öyle zaten. Ben mesela YouTube'da da öyle gezerim.
A Arif'in mektubu attığı gol.
YouTube'da ne arayacağım? Ya- yazıyorum, yazım or yazıyorum oraya. Almanca işte B bir şu şu şunu öğrenmek. İkinci videoyu izliyorum. Üçüncüde neredeyim?
Neredesin? Müslüm Gürses orada şarkı söylüyor.
Affet beni akşamüstü. <laughs> Dördüncüde neredeyim?
Orada
Norveç'in kayalık kesimleri.
he.
Beşincide ıssız adada yaşamanın kuralları. Issız adada nasıl yaşarsın?
Nasıl yaşarsın?
Bilmiyorum işte, sana soruyorum. Mesela öyle öyle gidiyorum yani.
Vay be.
Issız adada, ıssız bir adaya düşsen.
Tamam.
Ki nasıl düşeceksin onu da bilmiyorum.
Uçak düşer büyük mü? Ben zaten havada ölürüm korkudan.
Yük... <laughs> Ama şöyle olsun mesela, bir şeyle git.
Yani yere düşmeye fayda... Gemiyle mi?
Gemiyle git.
Gitmem biliyorum ben. Ge...
Biliyorum. Gemiyle de git. Tamam, ben seni ıssız adaya bıraktım ve geri geldim.
<laughs> Çünkü ben düşemem ıssız adaya.
<laughs> Tamam. Bıraktım ve geri geldim. O geyik vardır ya hep yanına alacağın üç şey geyiği.
He.
Nedir senin yanına alacağın üç şey ıssız adada?
Mangal. Hazır mangal ama.
<laughs> Hazır mangal asla. Hazır mangal evet.
Sucuk.
Sucuk. Kaç kan ıssız adadasın. Ne kadar kalacağın da belli değil oğlum.
İşte elli kangal yeter herhalde.
elli kangal sucuk.
elli kangal.
Tamam.
Bir haftaya biter o zaten.
Bir tane mi mangal?
Bir tane mangal yeter ya.
Tamam.
Ben orada ağaç maaç bulur yakarım onu.
Tamam.
Gerçi ıssız adada ağaç yok.
elli kangal sucuk, bir tane mangal, hazır mangal.
Hazır mangal.
Bir de nasıl yakacaksın?
Bir de sandalye.
Ateş ister lan insan. Neyle yakacaksın onu?
Ateş yakması kolay.
Daha önce hiç kendi başına şöyle ateş yaktın mı?
Saç, öyle saçmalık mı? Öyle ateş mi yanar?
Nasıl yakacaksın?
Şimşek çakmasını bekleyeceksin.
<laughs> Artık ölür müsün?
<laughs> Oğlum yakılır o, sıkıntı değil o.
Kalır mısın? Bir de sandalye mi?
Sandalye.
Ne yapacaksın?
Rahat olacak sandalye.
Şöyle man sandalyede.
Mangal yerleyeceğim. He. Hayır oğlum, oturacağım sandalyede böyle.
Ya da işte
Yerle baba.
lan tamam bir gün, iki gün, on gün yaptın. yirmi güne belki bunların hepsi bitti. Sonra ne yapacaksın?
Deniz.
Kurtulma, kurtulman lazım ya oradan.
Ya biri gelip kurtarır ya.
<laughs> Biri gerek.
Ya dert ettiği şeye bak.
Gelmezse ne yapacaksın? Takılalım abi.
Ağaç maaş var, ağaç kemiririm.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kollarım var, onları yerim bak. Şunun etkilinin güzelliğini görüyor musun sen?
Bak.
Bundan var ya ne et çıkar.
Her gecenin bir sabahı vardır. Her sabahın bir gecesi vardır. Bak.
Yoktur.
Çağlar bunu altı özlü söz olarak ekle.
Al işte.
Şimdi bu niye diyorum sana?
Evet.
Sen şimdi sanıyorsun ben tatile gidiyorum ıssız adaya. Oğlum ıssız adada bak.
He.
Öyle bir soğuk olur ki kimi zaman.
Olmaz. Hiçbir şey olmaz ıssızda.
Böyle titrerken böyle titrerken kendini kaybedersin.
Hiçbir şey olmaz.
Kemiklerin birbirine çarpar.
Ya hiçbir şey olmaz.
Lan insan bir battaniye alır.
Gerek yok.
Bir tane şey alır.
Ne?
Sıcak su torbası.
<laughs> Ne yapacaksın? Sıcak su karnına mı koyacaksın?
Oğlum işte ateşi yaktın. Sıcak su torbasının içine suyu koydun, ısıttın. Isınacaksın soğuk havalarda.
He.
Bir tane sıcak su torbası.
Tamam.
Bir tane de şey maşrapa.
Tıraş bıçağı.
Maşrapa.
<laughs> Başla bu. Ne yapacağım başla bir?
Maşrapa çok lazım. Sen şimdi su tut lan bana.
Issız adadasın.
He.
Su lazım sonuçta sana ya. Bir yerden gidip su alacaksın, getireceksin.
Tamam.
Taşıyacaksın falan. Taşı bana suyu taşı.
Taşırız oğlum, ondan kolay ne var?
Nasıl da boru mu sistemi döşeyeceksin oraya?
Şu, şu,
Bu ne?
su.
Taşıma suyla değirmen dönmez.
Kim demiş onu?
Bilmiyorum. <laughs> Çağlar yaz alta bunu yine.
He.
Özlü söz sıçan ekipte bu hafta.
He.
O maşrapayla birlikte sen hayatını kurtarırsın.
Hiçbir şey olmaz o maşrapa.
Çok da ihtiyacın olur.
Bir maşrapayla hayat kurtarılmaz.
Evet arkadaşlar, sizlerin de ıssız bir adaya düştüğü zaman yanına alması gereken üç şey. Siz kendinizce ne önemliyse lütfen aşağı yazın, bırakın. Beraber tartışalım bakalım, merak ettim.
Ne olabilir acaba?
Açıklamalarıyla ama nedenleriyle birlikte.
Aa, bir de plaj avlusu olsa güzel olurdu aslında.
Plaj avlusu. Değil mi? Senin için çok önemli.
Plaj avlusu. Evet.
Kışın göreceğim ben seni.
Sandalyeyi iptal edin, plaj avlusu koyayım.
dört sene boyunca oradasın, kimse de gelip gitmiyor. Ne bok yiyeceksin çok merak ediyorum.
İlla ki gelip gideni çok olur.
O sandalyede böyle mangal böyle böyle durursun orada.
<laughs> Oo müthiş ha. Sabahtan, sabah mangal, akşam mangal. Yerle babam yerle, yerle babam yerle.
Issız bir adada ben kalmak istemem abi, ıssız adada.
Ne demek? Oğlum çok eğlenceli.
La yok.
Peki bir milyar euro verseler?
O zaman adam olur zaten. O zaman bulurum ben sana.
Hayır, adam olmayacak.
Adam olmayacak mı?
Hayır.
Bizden adam olmaz.
<laughs> Biz de adam olmayacak.
Bizim adamımız olmaz. Bizden adam olmaz.
<laughs>
Oğlum avlanırsın en kötü. Şöyle bir tane sopa.
Issız ada neyi avlıyorsun?
Lan deniz var, deniz deniz.
Toprak mı avlayacaksın? Ben balık sevmiyorum ki.
Mecbur yiyeceğim bir süre sonra.
Ahtapot yiyebilirim ama.
Ahtapot.
He.
Ahtapot yersin. Kefal, çupra, artık kocaman deniz büyük balıklar var.
Onları sevmiyorum ben. Kılçıklı oluyor onlar.
Ahtapot seviyor musun?
Ahtapot yenir.
Sana şimdi ahtapotla ilgili çok mükemmel bir bilgi vereyim mi?
Yumuş yumuş. Ver.
Ahtapotun bacakları var ya.
Tamam. Altı tane mi sekiz tane mi? Sekiz tane.
Saymadım. Saymadım ki.
<laughs>
<clears throat> Ahtapotun bacaklarından bir tanesi ahtapotun üreme organı.
He. Ya sen, sen nereden duyuyorsun bu saçma fikirleri?
Ya öyle denk geldi bir gün okul ya, biliyorsun benim çok okuduğum şeylerin arasında müthiş önemli bilgiler var.
He, tamam.
Bu da o önemli bilgilerden bir tanesi.
O Almanca gezerken YouTube'da buldun değil mi bunları?
Ahtapotun kollarından bir tanesi üreme organıymış.
Ee,
Artık artık ne yersin onu bilmiyorum. Mesela ha söyledin.
şefim bize ahtapot. He.
Arkadaşlarına gittin, eğlence işte oturdun, güzel bir güzel bir makı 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 masası kurdunuz.
Sekiz kişisiniz. <laughs>
<laughs> Bak kendi kendimi yine istemeden sansürledim.
Sansür, sansür.
Bir tane makı masası kurdunuz, oturdunuz. Ortaya bir güzel bir ahtapot.
Üf.
Kim yiyecek ha?
<laughs> E kime denk gelirse.
<laughs> Hanginiz yiyecek?
Acaba hangisi belli mi yani?
Değil, bilmiyorum. Belki bir, mesela çok ahtapot uzmanı varsa aramızda, ahtapot uzmanı olan kişi desin ki şuradan anlıyoruz. Şuradan bilinebilir. Biz de, biz de bilelim ki ona göre <laughs> yemeyelim.
Damarlı oluyor. <laughs>
Tamam.
Ben bir ahtapot alamam. Bacakları ne olmasın. Sadece kafaya getir.
Bacaksız ahtapot.
Bu kafaya getirin.
Kalamar mı oluyor? Ne oluyordu o?
Kalamar, kalamar.
Kalamar arkadaş git.
Her şey olabilir.
Yani bundan sonra Erdem olur da bir gün ahtapot yersen önce garsona de ki önce garsona de ki bunlardan hangisi bacağı?
Yemem. Bu saatten sonra yemem. Bunun organı, bacağı.
Abi bunlar bacakları, bu değil derse onu kardeş şunu sen bir al, bu bizlik değil dersin.
Biz o kadar yemiyoruz.
Bir de bir şey söyleyeyim, belki çok lezzetli lan. Bu zamana kadar bir sürü yedik. Belki biz yedik de bilmiyoruz.
Mesela ahtapot diyor ki sen hiç benimkini yedin mi?
Haberimiz yok belki de şu ana kadar.
Bilmiyorum. Gerçi ben ahtapot yedim mi hatırlamıyorum ben.
Yedik.
Yedik mi? Ben ahtapot yedim galiba.
Sen ahtapot yedin.
Yedim ben. Kalamar mı oluyor?
Kalamar onların cins şeyleri, cins cins. Hepsi bir familya gibi, familya gibi.
Ya hepsi sudan çıkmıyor mu?
Sudan çıksın bu geyik ne zaman biter?
Bilmiyorum ki.
Yiyemezsin çünkü hep her çıkanı da.
Sudan, denizden kaynıp çıksa yerim.
Kaynım, kaynım çıksa ben de yiyemem.
Ben hiçbir şey yemem denizden çıkan.
Deli misin lan?
Yemem.
Midye yemiyor mu?
Midye, midye denizden mi çıkıyor?
<laughs> Denizden çıkıyor midye.
Pilav da denizden mi çıkıyor?
Pilav da denizden çıkıyor, sus.
Kuş üzümü?
Yok.
Karabiber?
Karabiber çıkmaz.
Ya ne oldu? Kurudun kaldın sen.
Çıkmaz. Çıkmaz.
Ya o yüzden midye denizden çıkmaz.
Midye denizden çıkıyor oğlum.
Ya sen batıl inançlı mısın? Ne için anlamadım ki ben seni.
Midye başka nereden çıkabilir? Senin düşüncene, mantığına göre midye başka nereden çıkabilir?
Şeyden, Beşiktaş'ta.
Tamam, Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta midye <laughs> zaten kim böyle aptal saptal bir şey yapmak istese Beşiktaş'ta önce bir yer açıyor.
O şeyden tencere, tencereden çıkıyor işte.
Mesela sen
Bazıları yerde açmıyor. Arabanın üstünde falan yapıyor.
arabanın üstünde yapıyorsun.
<laughs> Bu arabayı bırakırım.
<laughs>
<laughs>
Yani aklında bulunsun, ahtapot yemeye giderseniz arkadaşlar sizlerin de yiyin yiyin de aklınıza biz gelelim ve bu geyikler aranızda yaparken çok gülün.
Yemeyin, ahtapot yemeyin. Yemeyin. Yani ahtapot yemeyin.
Umarım gülersiniz.
Et yiyin, tavuk yiyin.
Zaten normal olarak gülün lan.
Bilmiyorum artık bir şey. Ben bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Herkesin videosuna kimse karışamaz.
Ha, nasıl karışamaz?
Ya ben bu şekilde konuşurum.
O bu şekil konuşur.
Şu şekilde konuşur.
Evet.
Herkesin videosu bir dur.
Evet. Videolar, içerikler kurban olduğum Rabbim Emre ile Erdem'den gelebilir. Lakin ki öyle değildir.
Ama lakin ki öyle değil değil.
Burada her biriniz bize fikirler sunursanız, sunursanız, sunur.
Sunursanız.
Biz de belki de o konular hakkında
Bir Emre için de para istiyoruz. Bu çocuğu dil kursuna yazdıracağız.
ya <laughs> dil kısmı, ana dilini unuttu, konuşamıyor artık.
<laughs> Ana dilini
Evet. Bakalım inşallah bir dahaki videolarda tekrar çılgınca çılgınca hareketlerle yine görüşmek dileğiyle.
unutacağız. Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.
Esen kalın.
Hoşça kalın. Bye.
Şşt, videoyu kapasana.
Nasıl kapatayım?
Ayağım uyuştu benim.
Hangisi?
<laughs> Dokunma.
Hangisi? Hangisi? Çabuk söyle.
Dokunma.
Vallahi vururum, hangisi?
Şu.
Ha?
<laughs> Şu. <laughs> Kapatın.
Bye.
Hoşça kalın. Şerefsiz. O benim telefonum. İt.
Lan Erdem. Oğlum gel. İki kumdan şurada kale yapacağım ya. Beraber yaparız onu, bırak sonra hallederiz. Gel gel. Gel iki dakika oynayalım ya. Ne zaman kumdan kale yapsam da aklıma en sevdiğim şarkılarımdan bir tanesi gelir. Kıçına dikkat et kum kaçmasın, sonra her tarafın mikrop olmasın. Eğer onları sen temizlemezsen, basur olur evden çıkamazsın. Kıçına dikkat et kum kaçmasın, sonra her tarafın mikrop olmasın. Eğer onları sen temizlemezsen, basur olur evden çıkamazsın. Oğlum gel. Hadi bitti bu, gel. Köprü yapacağım birazdan, gel. Tek başıma olmuyor köprü, beraber yaparız. Lan.